Kış mevsiminde yapabileceğimiz en güzel tatlılardan bir tanesi balkabağı tatlısıdır. Ben bu tatlımı fırında yapmak istiyorum. Farklı şekillerde de yapabilirsiniz. 2 paket balkabağı aldım. Bunların toplam ağırlığı 1,5 kilo gibi. Önce bunları paketlerinden ayıralım. Şimdi bal kabaklarımızın şu sırt kısmını ayıralım. Burada herhangi bir yeşilliğin kalmamasına dikkat edelim. Bal kabaklarımızı kabuklarından ayırdık. Şimdi bunları tencereme alıyorum. Daha güzel bir aroma vermesi için ben birkaç tane karanfil ilave edeceğim. Tatlım için 2 su bardağı toz şeker kullanıyorum. Böyle her tarafa gezdirelim. Şimdi tenceremizin kapağını kapatarak 4 saat bekletiyorum. Bal kabaklarımızı yeterince dinlendirdikten sonra şimdi tenceremizin kapağını açalım. Size kendi suyunu da göstermiş olayım. Dışarıdan herhangi bir su ilave etmeden yaklaşık 40-45 dakika ve orta ateşte güzelce bir kaynatacağım. Daha sonra sizinle yine kaynarken de bunu paylaşacağım. Ocaktan almış olduğum kabakları fırın kabına koydum. Daha önceden ısıtmış olduğum 200 derecelik fırınımda yaklaşık 15 dakika bu şekilde bekleteceğim. Tatlımızı fırından çıkardım. Soğuduktan sonra servise alacağım. Tatlımızın üzerine biraz ceviz alalım. İsteyenler bu tatlıyı tahinle de yiyebilir. Yiyenlere afiyet olsun.